Gel, gel, gel. Koş. Gel. Merhaba arkadaşlar. Yine mantar arıyorum. Bugün bulduğum mantarlar yenmiyormuş. Ya da yeniyorsa ben bilmiyorum. Babamı aradım. Yenmiyor dedi. Ama sanki böyle yenir gibiler yani. Bayağı güzel. Daha önce burada bayağı bir mantar bulmuştum. Kültür mantarı değil de böyle ne deniyordu ona? Kültür mantarına benziyor böyle. Ama böyle yeşil otun içinde çıkıyor sadece. Bakalım bulabileceğiz mi? Gel, gel, gel. Gel, gel oğlum. Gel. Bu beni çok seviyor gelen. Gel, gel, gel. Yakışıklı gel. Ne yapıyorsun sen? Yakışıklı seni. Hı. Bir de kıskanç. Bakalım bulabilecek miyiz? Mantar. Mantar kaç? Para para bum. Buralarda olabilir. Şurada bir tane var ama o ölmüş. Bakalım bakalım bakalım. Ağaç diplerinde oluyor genelde. Bu ağacın dibinde de yok. Burada da yok. Aga neredesin? Kurt.
Git oyna onlarla, hadi koş. Sana oyun çıktı işte, oyna da. En sevdiği şey oyun oynamak. 6 yaşında. Hiç yaşlanmıyor. Bak bak bak, kavgaya bak. Koş koş. Mayı koş. Bunlar 4 tane kardeş. 4'ü de erkek. Çok ilginç. Lan sizin hiç kız kardeşiniz yok mu? Çakallar. Sahipsiz geziyorlar. Bak bak. Oo. Sen hepsini dövüyorsun ha, küçücük boyunla. Gel yakışıklı gel. Evet, ilk mantarımızı sanki bulduk. Mu? Bu ne? Bu ne lan böyle? Hayda. Bu ne lan böyle? Allah Allah. Çok değişik bir şey. İlk defa gördüm. Yalnız bir sinek dolu var ya, kafamı ısırdılar. Sadece kafam, yani alnımı ısırabildiler sadece. Nasıl bir sinek var ya? Pantolondan bile deliyorlar resmen ya. Nasıl bir şeysiniz siz ya? Aga bu mantarlar nerede? Puşlar. Bak. Yukarıdan mı girelim? Hadi girelim buradan. Ayrık vadiye giriyoruz. Üstünden mi altından mı? Bence üstünden. Evet.
Sanırsın dağlardan yol olmaz, sanırsın kalbimde bir zaman. Oh, yarın olmaz. Geliyor geçiyor zaman. Dönüyor durmuyor dünya. Nerede lan bu kanlıca mantarı? He? YouTube'da izliyorum, devamlı mantar toplama videoları karşıma çıkıyor. Bir tane izledim. Full çıkıyor. Ama ben bulamadım kanlıca mantarını. Zaten sevmiyorum da o mantarı da. Herhalde bir tek sevdiğim istiridye mantarı. İstiridye. İstiridye. Neyse işte. O ne lan orada? Hayda. Evet. Burada değişik şeyler var. Bu acayip bir şey. Kova var lan burada. Ne alaka? Ay, içine su dolsun bari. Geldin mi? Karabaş. Yandım. Yandım sevda ucunda. Bir gülüyorsun kucağında. Bu şehrin hep da aşkımızın izi kaldı. Burada da böyle mantarlar var. Herhalde zamanı geçti. Ya da gelmedi, anlamadım. Bizim kurt uzakta takılıyor.
Kurt! Gel buraya gel. Buraya gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel koş. Koş koş koş. Gel. Gel. Gel yanıma. Buraya gel. Gel. Aferin kızıma. Gel bakalım. Ne yapıyorsun? Otur. Otur. Oturmayı. Aferin kızıma. Bir de pati ver babaya. Pati ver. Vermiyor musun? Vermiyor musun? <laughs> Aga. Ray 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 ray. <clears throat> Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar. Ciao.